Var ya. Yuvein var lan. <laughs>
Tamam, Yuvain'in de götüne koyarız o zaman.
Yuvain'i döveceğim. Daha da kalabalık olun. Dım dı dı dım dı dı dım dı dı dım.
Beraber tarasak mı bu sefer?
Allah kahretsin, ne oluyor?
Helikopteri tarayacak mıyız?
<laughs> Neredesin TC? Tarayak mı? Geliyor. Geldi.
Gördüm. <laughs> Düştü adamlar amına koyayım.
Düştü mü?
Düştü, motoru patladı.
Ben bu adamları göremiyorum.
Dağın arkasına düştüler çünkü. Yani dağın tepesine çakıldılar. Helikopter yuvarlandı aşağı doğru.
<laughs>
Aha. Yanıyor bak helikopter. Aa orada yat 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 yat. Çık geri çık geri çık geri çık geri çık.
Oğlum bu...
Geri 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 geri.
Oğlum siz neredesiniz? Geri gelin lan.
Gel gel. Sağdaki dağ, sağdaki dağ. Eren sağdaki dağa çık. Emir bize sıkan sen misin? Hayır hayır, Emir değil, Emir değil. Emir 3 kişi değil.
<laughs> Evrici kişiler.
Ne oldu lan? Havadaki sis gitti.
<laughs> Hava kirliliği azaldı lan.
<laughs> Hava kirliliği azaldı.
<laughs> Şey gapı tamamladılar herhalde.
Aa helikopteri çalıyor. Çalışıyor mu? Aa siktir, gel gel. Helikopter çalışıyor. Al bizi, bizi al, bizi al, bizi al.
Üstte
Döndür benim tarafıma. Döndürsene.
ben Avane'ye vuracağım.
Üstlerinden geç, üstlerinden tarayacağım. <laughs> Kamikaze. İndim indim indim. Eren kendini asıyor ya.
<laughs> Bu fail oldu.
Yazsana. Yazın. Yazmaya devam. Aldım aldım. Tara helikopteri tara.
Nerede nerede? Ben indiririm oğlum.
Tara tara düşecek tara. <laughs> Adam atladı amına koyayım.
Aha, çakıldı yere. Bu ne lan, deprem olmuş Kahramanmaraş. Gel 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 gel.
<laughs> Oraya da
Gel Kahramanmaraş. Bina yamuk bak Kahramanmaraş.
satılık arsa.
Satılık arsa. Kalktı helikopter ha.
Gelsin.
Tarıyorum.
O aha, avanenin içinden geçecekler var. Çeksene. Beni çek. Emir. Emir beni çek.
Bana sıkıyorlar ha. Nereden sıkıyorlar? Base'den sıkıyor, base'den.
Evet. Öyle duruyor.
Ananı sikeyim. Hay kapını sikerim senin.
<laughs>
Orospu. <laughs>